Merhaba arkadaşlar. Ben şimdi bunları bulacağım.
Evet. Şimdi ben bunları, evet başlayalım anneciğim.
Başlayalım anne.
Saklayacağım. Gözünü kapat Belinay. Ama bakma, tamam mı anneciğim? Kapat. Ben de böyle saklayacağım, saklayacağım. Sen de çikolatanı bulmaya çalışacaksın. Bulursan çikolata senin. Hadi bakalım. Hayır, bulamadın. Aç onu bakayım. <laughs> Şimdi bulamadığın için bu çikolata benim. <laughs> Tamam anneciğim. Şimdi başka bir şey saklayacağım anneciğim. Onu bana ver.
Hepsini çikolatayı buldum ben.
Evet anneciğim. Şimdi gözlerini tekrardan kapat bakalım. Belinay. Bunu bulman lazım Belinay. Yoksa çikolataların hepsi benim olur. Tamam mı anneciğim? Evet. Bul bakalım. Nerede çikolata? Aferin, buldun. <laughs> Şimdi alayım onları da. Daha sonradan yiyeceksin. Kazandıklarını anneciğim.
Anne ben buldum hepsini.
Evet. Şimdi bunu da saklayayım. Kapat gözlerini. Ama bakmayacaksın, tamam mı Belinay? Bakarsan olmaz. Saklıyorum, saklıyorum, saklıyorum. Bul bakalım Belinay. Hangisinde? Aa, bulamadın. Kaybettin. Kaybettiğin için bunu ben alıyorum. Şimdi tekrardan gözünü kapat bakalım anneciğim. Diğeri neredeydi? Bir dakika. Kardeşim bir dakika, bir saniye. Zeynep Nisa. Evet, şimdi bunu saklayacağım. Belinay. Gözlerini kapat, sakın açma Belinay, tamam mı anneciğim? Hangisi senin olacak bakalım. Açabilirsin. Evet, buldun. Metre sakız senin oldu. Hadi bir tane daha yapalım. Evet, o balık da benim oldu.